Selamlar. Bu dersimizde normalde buradaki Google Ads uzantılarını inceleyecektik hepsini. Ancak hesabınız sistemleri atlatma politikasını ihlal etti uyarısı ve askıya alınması sonucunda bunu nasıl düzeltebileceğimizle ilgili bir ders oluşturmak <laughs> zorunda kaldık. Bu şekilde açıklayabilirim. Şimdi hemen bu uyarıyı aldığınızda bize ulaşın kısmına tıklıyorsunuz. Sonrasında reklam veren doğrulaması yapmamız gerekiyor. Yani doğrulamayı yapmadan bir kere askıya alınmaya itiraz edemiyorsunuz. Bunu bilmeniz gerekir. Reklam veren doğrulaması da faturalandırma kısmının hemen altında zaten var. Bunu yapmış kullanıcılar bu uyarıyı alıyorsa mutlaka bir hata yapmışlardır ve bu hatayı düzeltip ondan sonra itiraza başvurmaları gerekir. Ancak Google Ads'te şöyle bir durum var. Son zamanlarda özellikle yeni açılan Google Ads hesapları bu doğrulama olmadığı için direkt olarak askıya alınıyor. Yani sizin önce doğrulamayı başlatmanız ve direkt olarak burada doğru bilgileri vermeniz gerekiyor. Hatta faturalandırma kısmında da bilgileri girerken kesinlikle vergi levhanızdaki bilgileri, doğru bilgileri girin diye özellikle belirtmiştim. Şimdi kuruluşunuz reklam ajansı mı diyor. Burada hayır. Eğer bir reklam ajansıysanız zaten nasıl ilerlemeniz gerektiğini çok iyi biliyorsunuzdur. Reklamlarınız için direkt olarak biz ödeme yapıyoruz şeklinde işaretliyorsunuz ve devam et diyorsunuz. Sonrasında bizim bilgilerimizi istediği bir alan gelecek. Bu alanda da direkt olarak bizim e, normalde kuruluşumuzu girerken, yani oluşturduğumuz bilgiler neyse onları vermemiz gerekiyor. Hemen doğrulamayı başlat dedim. Bakın burada üstünsu olarak, yani bizim e, faturalandırmada girdiğimiz bilgiler aslında bunlar. Bunları giriyoruz. Sonrasında da e, doğru bilgilerden sonra gönder diyoruz. Bakın burada daha hızlı yapmak için böyle bir numara istiyor ama bu genelde Türkiye'de kullanılmıyor. O yüzden gönder dediğinizde e, bu numara olmadığı için belge yükleyin diye bir e, seçenek geliyor. Belge yükleyin diyorsunuz ve burada e, doğrulamayı başlatın dediğinizde vergi levhanız, faaliyet belgeniz veya işte e, tescil belgeniz varsa onu giriyorsunuz. Doğrulamayı başlat dedikten sonra yine kuruluş adını bu şekilde girebilirsiniz. Sonrasında yükleme deyip buradan da e, direkt olarak vergi levhanızı giriyorsunuz. Şimdi ben o vergi levhasını ekleyeceğim. Evet, ben vergi levhasını yükledim. Sonraki diyorum. Bakın burada adres geliyor. Adresi daha önce girdiğim için zaten otomatik çıkıyor ve bu şekilde ileri diyorum. Sonrasında da varsa eğer e, tescil numarasını buradan ekleyebilirsiniz. Yoksa direkt gönder diyebilirsiniz. Bu şekilde doğrulamayı başlatmış oluyorsunuz. Tabii ki bu e, doğrulama işlemi belli bir süre alıyor. Yani hemen e, cevap gelmiyor. Bu sırada doğrulamanız yaptıktan sonra direkt olarak askıya alınması kaldırılabilir. Eğer ki burada diğer seçenekleri mesela e, Google Ads'in yasakladığı alanları kullanıyorsanız da onları e, düzeltip ondan sonra itirazda bulunmanız gerekiyor. Ama öncelikle doğrulamayı kesinlikle yapmalısınız. Doğrulama da bu şekilde yapılıyor. E, artık bir sonraki dersimizde buradaki diğer alanları inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere.